Yükseköğretim Kurumları Sınavı, Y K S, sonuçlarının açıklanmasının ardından sınavda Temel Yeterlilik Testi, T Y T, Alan Yeterlilik Testi Sayısal ve Sözel, A Y T, kategorilerinde üç birincinin de Adana'dan çıktığı duyuruldu. A Y T Sözel Türkiye bir, incisi Hasan Mert, "Adana'nın havası, suyu farklı. İyi ki buradan çok güzel dereceler çıktı. Hayalim C E O olmak. Bunun için hangi bölümü okumalıyım, bilmiyorum ama çok çalışmam gerektiğini biliyorum, dedi. Sınavda üç kategoride birinci çıkaran Adana'da başarının sevinci yaşanırken birincilerden Hasan Mert, gazetecilere yaptığı açıklamada emeğinin karşılığını almaktan dolayı mutlu olduğunu söyledi. Kentte özel bir okulda öğrenim gören A Y T Sözel Türkiye bir, incisi ve T Y T beş, incisi olan Mert, "Sınava girecek arkadaşlarımın, çıkmış soruları ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu kitapları çok iyi takip etmeleri gerekiyor. Bir yandan da okuldaki derslerin sıkı takipçisi olmalılar. Ders derste öğreniliyor. Son bir aydır hedefimi birinciliğe çıkarmıştım ve başardım. Üniversite tercihi konusunda tam karar veremedim. Adana'nın havası, suyu farklı ki buradan çok güzel dereceler çıktı. Sınava girecekler başkalarını değil kendi gelişimlerini takip etsinler. Hayalim C E O olmak. Bunun için hangi bölümü okumalıyım bilmiyorum ama çok çalışmam gerektiğini biliyorum, dedi. Sınava hazırlık sürecini kendi sosyal medya kanalından videolarla paylaşacağını dile getiren Mert, ailesine, öğretmenlerine ve öğrenim gördüğü özel okulun yöneticilerine teşekkür etti. Adana, bütün kentleri solladı. Hasan Mert'in öğrenim gördüğü okulun kurucusu ve genel müdürü Şevket Ertem ise Adana'nın Türkiye birincileri çıkarmasının kendilerine mutluluk verdiğini söyledi. Öğrencisini ve ailesini tebrik eden Ertem, "Hasan Mert'in başarısında emeği geçen herkesi kutluyorum. Adana bu yıl sınav sonuçlarında bütün kentleri solladı. Bunun için valimize ve İl Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyoruz, diye konuştu. Hasan Mert'in babası Şevket Mert ise oğluyla gurur duyduğunu ve ailesi olarak heyecanlı olduklarını kaydetti.